Evet arkadaşlar, artık Warp'mış, TeamSpeak'miş, Guilded'mış, başka programlar aramaya gerek yok. Bakın çok hızlıca hemen şuradan C R T Noise Exit diyelim. Çok basit bir şekilde sadece bir tıkla herhangi bir program yazılıp indirmeden bakın tıklıyorsunuz. Goodbyedpi var. Bunu açık kaynak kod Goodbyedpi yazarak isterseniz buradan da indirebilirsiniz. Açık kaynak. Fakat ben burada Türk Telekom vesaire ayarlanmış halini buldum. Herhangi bir sıkıntı yaşamadan baktım. Herhangi bir sorunsuz. Bunu buradan indiriyoruz. Bunun linkini zaten videonun altına ekleyeceğim. Şu an bu niye indirmedi? Hı. İndirelim. Klasörü aç deyip bunu şöyle masa üstüne atalım. Bunu sadece bakın. Şu an Discord'a giriyor mu? Bakalım. Girmiyor. Girmez. Tekrar kapatıp açalım. Evet. Sadece arkadaşlar şurada Türk Telekom buldunuz ya. Bakın. Server install Türk Telekom var. Buna sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır dedikten sonra bu kadar. Enter'a tıklayıp bak şuraya geldiniz. Bir kere tıklıyorsunuz. A S D, A S D yazın, herhangi bir şey yazın. Önemli değil yani. Bunu çalıştırdıktan sonra şuraya bir iki üç yazsanız da olur. bire bassanız da olur. Önemli değil. Şu an bunu kapatalım. Discord'umuzu açalım. Bu ekranda kalacak. Burada C M D yazıyoruz. Buraya ipsconfig yazıyoruz. Bakın. Şu üçü çıktı. Şimdi buradan denetim masası. Hemen basitçe anlatayım sizlere. Donanım ses, pardon donanım ses değil. A internet, A paylaşım merkezi, gelişmiş ayarları diyelim. Pardon. Bağlaştırıcı ayarları diyoruz. Buna tıklıyoruz. Özellikler. Buraya ne diyor? yüz doksan iki, yüz altmış sekiz, bir nokta yüz on bir. Buraya otomatik geliyor. Yani şu üçünü buraya yazacaksınız. Şu üçünü. Şu üçü buraya gelecek. yüz altmış sekiz, bir nokta bir. Buraya sekiz, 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 dört, dört. Çıkarken ayarları doğrula. Kapat. Daha sonra bunu da kapatıyoruz. Tekrardan açalım. Discord'u açalım. Arkadaşlar Ve Discord'umuz geldi. Bundan sonra hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Geçin Discord'a. İsterseniz yayınınızı açın. Hiç bu olay herhangi bir şey değil. Um, V P N vesaire değil. Sadece şu an yayında da bir sıkıntı yok. Sadece e, şöyle Paint'te anlatayım. Örnek diyelim ki sizin bir internet altyapınız var. Bu sizsiniz. Burada bir de şöyle bir engel var. Duvar var. Bizim bu internet yapınız bu duvardan geçiyor, şifreleniyor. Yani burada izin vermediği zaman herhangi bir şeye geçiyor. Şöyle burada Discord diyelim. Discord. Discord nokta com diyelim. Buraya geçmeden şu engele takılıyor sizin internetiniz. Bu program indirdiğimiz şöyle program Goodbyedpi diyelim. Bu program sayesinde bizim bağlantımız buradan değil de direkt buradan geliyor. Arada hiçbir engel olmadan Discord'a varıyor. Bu sayede hiçbir şekilde bizim internetimiz, I P adresimiz, siz hiçbir sayede direkt Discord'a bağlanabiliyorsunuz. Şu anda Discord'umuz var. Bunu kapatsanız da önemli değil. Direkt Discord'a bağlanır ve çok hızlı, herhangi bir V P N falan değil zaten. Normal I P adresinizi, D N S'inizi değiştiriyormuş gibi düşünün. Yani farklı bir I P adresiyle giriş yapıyormuş gibi düşünün. Bunu yaparak herkes gelebilir. Herkesi bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.